Aa.
As yine sen.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Geçenki
Aa.
Beni unuttunuz mu burada?
programımız
Bu kim?
<laughs>
Bu kim? Bunlar kim? Bilmiyorum.
yani nasıl bir e, tuttuysa bu çocuğun varlığı inanılmaz izletmiş, adeta totem yapmış.
Evet.
En çok izlenen bölümümüz olmuş
Vay.
Daha program yayınlanmadan e,
Haberlik.
Hemen.
bugün hemen telefona mesaj geldi. Saner mi var videoda? Öyle bir e, hissetme alan insanlar olmuş.
Doğrudur.
E, eşiniz videolarda mı gözükecek diye bir mesajlar geldi.
Ben de kıramadım. O hissiyatı ben de aldım.
Evet.
O yüzden buradayız yine. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Ne kadar yakıştın bu ekranlara. Yılmaz Sisters ekranlarına ne kadar yakıştın.
Estağfurullah.
Ne kadar yakıştı.
Bir sister, bir husband, bir brother olarak.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Bir sister, bir husband, bir brother.
Sizin güzelliğiniz.
Senin sister'ın, benim husband'ım.
Evet. Benim sister'ım değil mi?
Kendi brother'ı işte.
Sen sister oluyorsun.
Bir eniştenin İngilizcesi ne demek?
Sister.
Sister in law.
<laughs>
<laughs>
Aynen, sister in law.
Evet.
En işte
<laughs>
Yani düşük abla gibi bir şey oluyor.
mesela.
Sister in law.
No.
Anladık, bilerek o kelime oyunu yapıyorum orada.
He, tamam.
Kapalı çarşı İngilizcenle bana burada konuşma şimdi.
Kapalı çarşı mı?
Oo.
Plus Boğaziçi.
Boğaziçi.
<laughs>
Boğaziçi. Allah her gün şükrediyor musun senin Boğaziçi'ne yani vesile oldu sana diye?
Master'ımı Boğaziçi'nde yaptım. Çok çalıştım ya.
Çok mu çalıştın?
Ya inanamazsın ne kadar çalıştım.
Ay.
Ya vallahi hayat hikayesi burada başlıyor ve burada bitiyor.
<laughs> Tabii ki şükrediyorum da.
Boğaziçi'nde başladı ve orada bitti, anladın mı yani? Devamı yok. Ne kadar çalıştığını
Aynen.
Abi kendini
orada.
Hayatım şimdi o.
Boğaziçi'nde hırpalamış. Bütün yaşadıkları Boğaziçi'nde yaşamış belli ki.
Çok hırpalamış kendini.
Evet abi çok.
Ama ne kadar gururla bunu diyor bak bugün işte. Bunun için
Evet.
Önemli olan buydu zaten.
hırpaladın. Evet, önemli olan bunu yapabilmen de.
Ya işte onu şöyle de oluyor. Bir kere böyle bir şey, yani imkansız gibi görünen bir şey yapınca insan başka şeye de aynı.
<laughs> Boğaziçi'nde okumak ne kadar iyi.
Evet, benim için imkansız da abi.
Ama doğru, doğru söylüyorsun. Bir şey söyleyeyim mi sana? Çok açık yüreklilikle bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben Boğaziçi'nde okusaydım iki kelimemden biri ben Boğaziçi'liyim oldu.
Kimseyle muhatap olmaz.
<laughs>
<laughs>
Yani o da olabilir.
Hiçbirinizle muhatap olmazdım.
Aynen öyle. Yani doğru. Doğru ama sen bize muhatap olacak bir sebep buluyorsun orada.
İşte Al- Allah o yüzden sana nasip etmemiş.
Ya ben de şimdi Suni, Suni,
Bak yemin ederim.
Egoist olurdun.
Suni Boğaziçi olmasaydı ben de muhatap olmazdım.
Evet.
<laughs> Bakma oradan
Onu kendin söyledin.
Bir ezikliğin var.
kurtar.
Adeta benim burssuz Sabancılı olmam gibi. Senin Suni Boğaziçi'li olman.
Gibi. Evet, aynen.
Benim de burslu Bahçeşehirli olmam gibi.
Yine fena değilsin bak sana söyleyeyim. Burslu Bahçeşehirli burssuz Sabancılı'dan daha iyi biliyor musun? <laughs> Sabancı deyince mesela direkt olarak para aklına geliyor insanların. Ben hep buna maruz kalıyorum.
Biliyorum ben senin acılarını çok derinde yaşadım ya.
Evet.
Burslu musun, burssuz musun?
Sabancı'ya mı girdin? Ama paralı.
Evet, sanki yani sınava girip puan yapmadın.
E, okul paralı abi. <laughs> Zaten yani ne yapsın kız?
Hayır, sınava girip puan yapmadın gibi davranıyorlar.
Hayır aslında ona şöyle diyeceksin.
He, evet.
Bedavaya ne var abicim? Bedavaya ne var? Niye bunlardan bahsediyoruz? Çünkü bugünkü konumuz
Yazlık. <laughs>
Yazlık. Ö- öğrenciliğin bittiği yer gibi hani.
yazlıktı.
Şeyine saygı var.
Saner aslında çok güzel bağlamıştı. Öğrenciliğin bittiği yerde yazlık başlar
Gibi.
Evet.
Evet.
diyebiliriz.
Bir daha söyle istersen.
Diyebiliriz. Yok şey.
Ama bir de biliyorsun yaz, yazda okullar vardır. Yaz okullarımız da vardır.
O, o işte büyük psikoloji abi. Onu kaldırabilmek yani büyük sıkıntı.
Evet.
Onu da tembellik.
Gibi düşünebiliriz.
Evet. İşte Ağustos böceği, karınca muhabbeti.
Evet. Karınca. Sen karınca mısın, Ağustos böceği misin?
Sen, he. Ben valla e, karıncayım galiba.
Sen?
Karınca değilim kesinlikle.
Ama Ağustos'ta da keyif
Ağustos
Sen Ağustos
yapıyorum.
böceği yatış yatışıyım ben.
böceğisin. Sen Ağustos böceğisin. Sen karınca falan değilsin.
Sonra ben böyle
Ben ben yazın
Ama Ağustos böceği de değilsin sen.
ha işte öyle bir sıkıntı var yani. Ben çözemedim olayı.
Başka bir hayvan yok mu arada?
Yok gibi.
fil.
Yani
Fil. Sen
<laughs>
he?
filsin.
Bilmiyorum.
Senin aklında bir hayvan yok mu?
Ben Ağustos'ta keyif yapmak isterim yani.
Karınca yiyensin sen. Sen karıncasın, sen de karınca yiyensin.
Ben ama karınca kadar çalışkan değilim.
Ay pardon. Evet sen Ağustos böceğisin, pardon.
Sen net Ağustos böceğisin abi. Senin çok
Sen net abi, net.
Ben böyle gelip karıncalar ne yapmış abi?
Aynen. Böyle senin çok yakın arkadaşın var karınca, onu gidip böyle yapıyor. Şşş.
Versene biraz.
Aynen. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Ee,
Bırak oğlum siktir et falan gibi.
Siktir et
ya kışa, kışa daha
Tabii.
ya, yanımıza mı götüreceğiz?
çok var ya.
Aynen hallederiz. Kışın çok var abi.
<laughs>
Bu hikaye de böyle değil miydi zaten?
Evet öyle zaten.
Ağustos böceğisin sen.
Tabii sen.
Evet onu konuşuyoruz zaten.
Aynen aynen.
Hayır, hikayeyi biz yazdık zannettim şu an ama hikaye
Yo öyle
Yok yok.
böyle.
Hikayede alıntılar yaptık.
hikaye zaten.
Peki Ağustos böceği demişken aklıma Ağustos geldi. <laughs>
Evet, en sevdiğimiz aylardan.
Ben size çok e, kritik bir soruyla başlamak istiyorum. Yaz aşkı. Çünkü yazlık aşklarımız vardır biliyorsunuz.
Hmm.
Bir sürü şarkı da buna göre yapılır. Yalın özellikle sever Cornetto'yla yaz aşkı yapar.
Ege.
Ege vardır, Akdeniz akşamları vardır falan böyle.
Tabii.
Yazın o hormonlar bir azar, güneşle sıcaklıkla beraber insan aşık olası gelir ve aşık olur. Bunları hiç yaşadınız mı ben merak ediyorum.
Yani evet.
Ya ben konuşayım.
Buyurun lütfen.
Yaz şahsen beni biraz e, irite ediyor. Vücudum da irite oluyor sıcaktan.
Neden?
<laughs> Yani benim aşka vaktim yok yazın. Kaşınıyorum ben <laughs> çünkü sürekli sinekler geliyor, böcekler vücudumda böyle ona hakikaten ona vakit bulamıyorum Saner.
He.
Evet. Yani
Aşık olamıyor
Evet mi?
bulman gerekiyor ama.
musun yazın?
Olamıyor, kaşınıyorum.
Hangi mevsimler uygun senin için aşk?
<laughs> Kış da uygun değil. Kışın da çok bunalıyorum.
Kış da uygun.
Bahar.
Bahar baharlar değil mi?
<laughs> Aynen.
Bahar.
Aynı gezmek gibi.
Sen yaz aşkı mesela çok çok büyük bir yaz aşkı yaşamışsınızdır ya.
Yaşadım ben ya yaz aşkımı abi.
Ay, bir anlatır mısın?
Ben hiç yaz aşkı yaşamadım.
Hiç mi yaşamadın?
Galiba. Bir hatırlıyor musun benim?
Yazlıklarda falan böyle yaşadığın aşklar.
Ya böyle uzaktan kilit vardı ama aşkımı yaşamadım.
Sen evet yaz aşkı hiç yaşamadın. Sen
Yani bizde hani aşk dediğin yani öyle <laughs> partiler, keyifler değil de yani işte kendi çapımızda bir yaz aşkı. Bizim zamanımızın öyleydi yani.
anlatır mısın bir tane? Bir, bir örnek verir misin?
İşte vardı, adadaydık biz o zamanlar. Orada bir yaz aşkım vardı böyle işte her yaz gittikçe böyle hoşuma giderdi giderdi.
O kadar.
Kış olunca da üzülürdük.
Böyle mi gidiyordun?
Ee, kış olunca üzülürdük işte okullarda.
Anlayamadım.
O zaman tabii İstanbul yok,
Kışın konuşmuyor muydunuz? Telefon yok muydu?
Hayır, nasıl konuş?
telefon yok.
Ev telefonu var.
Sabit hatlar vardı.
Annesiyle mi konuşsun?
Ya sabit hatlarla hayırdır sen kimi arıyorsun, babası çıksa falan filan, o işler o zamanlar çok kolay değildi.
Yani hiç peki kızdan bir şey olmuyor muydu? Hani böyle
Kışın hiç alakamız yoktu. Sanki başka
Aynen.
yazın sevgili miydiniz abi?
ülkedeyiz yani. Yazın da böyle arkadaş ortamında keyifli hani işte şeyler böyle Tatlı muhabbetler. Tabii bir hoşlanma vardı bilinen bir şekilde.
Aa, kız da söyledi mi sana?
Bilinen bir şekilde.
Tabii.
Aa, ne, ne diye?
Sonradan yani kız da şey yapmadık sonra yani.
Böyle hoşlanmam olur ya.
Olmadı yani. Sonra işte o Ege'nin şarkısı bitirdi abi beni. Başlamam biteceğini bile bile <laughs> diyerekten ben o şarkıyı çok şey yaptım.
Başlamam, biteceğini bile
Biteceğini
Biteceğini bile bile bu aşka başlamam.
bile bu aşka başlamam.
Ne seni ne de kendimi ateşe atamam.
Bu, bu, bu şarkı yüzünden mi?
Evet. Bu şarkı benim psikolojimi bozdu abi. Bir daha da sonra yaz aşkı maz aşkı ben dedim başlamam abi.
Aa, aşk olsun.
<laughs>
<laughs> Ege seni mahvetmiş ya.
Bilemiyorum, belki de kurtardı.
O da olabilir.
<laughs>
Çünkü bitmeyeceğini bildiğim bir aşka başladın.
Evet, aynen. Yaz kış fark etmez aşkı.
Yaz kış. Sezonluk istediği için biz çıkmaya başladık Saner'le.
Bu aşkı...
Evet.
<laughs> Sen çok iyi
Evet.
Sırf yaz olmaz dedi.
uyum sağlayabiliyorsun sezonlara bence, oradan kazandın.
Evet. Evet. İşte yaz. Çünkü onun mesela yazın başka bir insan oluyor biliyorsun Saner.
Biliyorum.
Kışın başka bir insan oluyor.
Bu çocuğa bak yazın siyah oluyor bir defa.
Evet.
Evet.
Yani hiç ayırt edilmeyecek sakalları şeklinde bir ten rengi oluyor. Mesela kışın da benim kendisine dair bildiğim spesifik örneklerden bir tanesi. Yemin ediyorum bu çocuk kışın boyu uzuyor. dört santim, beş santim falan.
Hmm.
Doğrudur yani şey olaraktan değişiyorum abi.
Moddan.
Kışın ve yazın farklıyım.
Ya bana ben bana şöyle açıklamıştı bir kere. Hani kışın o kadar beyaz oluyorum ki özgüvenim düşüyor.
Kilom bile değişir.
Hani kışın beyaz olması sana kendini böyle çok daha şey hissediyor.
Çirkin, hastalıklı gibi hissediyorum.
Evet, hastalıklı gibi hissediyor beyazken.
Evet. Özellikle o yaza doğruki aylarda ya şu aylar.
Hmm. Saner Bey e, müthiş bir e, yaz insanıdır. Yazın dünyaya doğar, e, Mart olduğu gibi şortunu giyer. Zaten bu şekilde hareket eder.
Ama bu sene... Ha.
Bir de onun bir yanış stili vardır. Yanış stili. Güneşle bir imtihanı vardır. Bize anlatır mısın Saner? Çünkü e, burada bir kuralın var aslında.
Ha evet.
Var.
Yanmakla ilgili kuralların var.
<clears throat>
Bir defa önceden söyleyelim, bu kişinin tamamen kendi tercih ettiği bir stil.
Yani.
Biz kullanmıyoruz onun anlatacağı şeyleri.
Asla kullanmıyorum.
Tabii tabii bunlar zaman, bunlar deneme yanılma yöntemleriyle zamanla geliştirilmiş teknikler.
Asla sağlığa zararlı.
Herkes tabii kendine geliştirebilir. Ben genelde yaz başlamadan yani böyle Haziran, Temmuz olmadan ufak ufak bir yanmaya başlarım. Ya sahile giderim ya adaya giderim. Böyle bir yanarım abi ki o acı şeyini yaşamadan şeyini alalım.
Yani acımı kimse görmeden yaşayayım şeklinde mi?
Hani yo yo acıyı yaşamamak için bir dozu önden alıyorum yani az ışıktayken.
Alıştırıyorsun.
Mayıs'ta başlamak en iyisi bence. Mayıs'ın başında başlamaktır.
Güneş ışınlarının geliş, geliş açısını
E başlamamışsın.
İşte bu sene olmadı.
hesaplıyor.
Genelde öyle yapıyorum yani. Sonra artık Haziran oldu mu, Temmuz oldu mu doya doya güneşin altında yatabilecek renge ulaşmış oluyorsun zaten. Acı çekmeyecek.
Peki sevdiğin bir renk nedir? Tam tarif edebilir misin?
Ya sonuna kadar, sonuna kadar yani.
Siyah.
Sonuna kadar.
Evet, olabildiği en koyulukta olmayı o yaz isterim yani.
Yani şu Ayşenur'un üstündeki mesela siyah rengimsi
Olur.
Şu mu?
yakla...
Şuradaki açıklıklar gibi.
Olur abi.
İstiyorsun ya, bunu istiyorsun.
İsterim yani. Olsa isterim yani. Yakışacak şekilde.
Bana sordun mu ben istiyor muyum? <laughs> Ben çünkü zenci biriyle
Yani zaten toplasan, <laughs> toplasan bir ay sürüyor.
Ben bir zenciyle evlenmedim.
yani zenciyle evlenmedim ama sonrasında zenci olacaksa hocam istemiyorum.
Ya işte o zaten maksimum seviyesine bir sürede ulaşıyorsun. Sonra artık yavaş yavaş aşağı iniyor. O aynı bir daha da daha da koyu daha da koyu olmuyor yani.
Mesela benim bildiğim saat on ikide bir on dakika şokluyorsun kendini.
He işte o şöyle mesela on ikiden önce genelde on bir on iki arası bir saat.
Ha.
Sonra on ikiyi es geçiyorsun. bir iki arası bir saat.
Es geçiyorsun. <laughs> Geç geçmek zorunda
Hmm.
Aynen orası sıkıntı.
kalıyorsun çünkü <laughs> koku çıkıyor buradan.
Evet.
on bir on iki arası bir saat güneşin altında mı yatıyorsun?
on bir on iki bir saat aralarda e, bir yani yarım saat ön yarım saat arka.
Ha, onu soracaktım.
O aralarda da denize giriyor.
Cızbız da yapıyor.
Cızbız aynen.
Cızbız.
<laughs> Tabii.
Cızbız yapıyor abi ve inanılmaz terliyor oralarda spor gibi yemin ediyorum ya.
Evet.
Peki mesela evet akşam bunun acısını çekiyor mu?
Asla.
Hmm.
Bebek gibi uyuyor tabii ki.
Gurur duyuyor değil mi?
Zaten abi bak
Böyle dolaşıyor.
Evet.
şimdi zenciler neden sıcak iklimlerde rahat yaşayabiliyorlar?
Ya senin genetiğinde yok ki zencilik.
Ama siyah siyah rengi siyah adamın.
Sen ama siyah değilsin. Bak beni şimdi.
Ama işte sen de yazın o sıcaktayken vücudun kararmış ve siyah olursan o sıcağı yaşamıyorsun.
Ya ben mi yanlış mantık kuruyorum? Zencilerin doğuştan gelen zaten pigmentleri o şekilde güneşe uygun yani yaşadıkları coğrafyayla alakalı olarak senin
Hayır. Arabistan'daki kadınlar neden siyah çarşaf giyiyor? Yine aynı hikaye çıkıyor.
kum fırtınalarından korunmak için.
Nasıl yani?
Sıcaktan dolayı.
Ha sen o kadar koyu olup sıcağı çek...
Ee, yansıtmıyorsun abi.
E, bir de koyu sıcağı çeker.
Hayır, hayır.
Tam dediğini anlıyorum. Siyah, tam siyah evet sıcağı çeker ayrıca.
Siyah koyu sıcağı çeker. Yani sen ilkokulda hiç temel eğitim almadın mı?
Koyu sıcağı çeker.
Yazın açık renkli kıyafetler giyilir, kışın koyu renkli kıyafetler giyilir ki güneş...
Tamam da abi sen yansıtmadığın için, işte sen yansıtmadığın
E, Yazın açık renkte giyeriz ki yansıtsın.
Çekiyorsun hepsini.
için hayır abi şey yapmıyorsun yani o vesile olmuyorsun o ışığın bir yerden bir yere gitmesine.
Daha kötü. Senin başına geliyor. Başkasına zarar vermiyorsun yani. İçine hapsediyorsun.
<laughs> Hayır abi ışık senden yansımıyor diyorum sana. Işık senden gidiyor, hapsoluyor.
Kara delik gibi mi geziyorsun etrafta sen? Güneşin bütün enerjisini absorbe ediyor.
Absorbe ediyor. Evet.
Neyse yorumlarda buluşalım.
Sonra dünya dünyada niye felaketler oluyor?
<laughs>
Saner bütün güneş enerjisini
Dünyada felaket olmuyor ki. Absorbe ediyor burada.
absorbe ediyor abi.
Evet abi.
Güneş adam. Yazlık deyince tabii benim aklıma direkt yazlık geliyor.
Hı hı, hı hı.
Aa.
Tabii.
Yazlık ev gibi.
Yazlık ev geliyor.
Evet.
Dün Saner'le bu konuyu konuştuk biz birazcık ön çalışma. <laughs> Dedik yurt dışında böyle bir sistem yok sanki bu Türklere özgü gibi dedi ama ben öyle olmadığını söyledim.
He.
Yurt dışında da var yani yazlık kışlık muhabbeti oluyor.
Var ama bu kadar kolay değil. Yani Türkiye'de biraz kolaydı.
Türkiye'de evet.
Şu an değil de.
Evet. Mesela ben en çok Büyükada'daki yazlığımızı çok seviyordum.
Türklere de özgü diyebiliriz.
Hmm.
Ya Büyükada'da mesela tam benim için yazlık yazlığın karşı.
Ben en çok Silivriciyim.
Öyle mi?
Evet. Silivri'de ben çok mutluydum.
Ee,
Keşke mesela sorsam bana geri dön zamanda diye Silivri'ye dönmek isterim. Böyle bir tane ağaçtan sana küçük küçük zehirli şeyler yedirmeye çalışıyorum.
sen.
Aa, gazino vardı Silivri'deki yazlığımızda. Albayraklar Tatil Köyü. Sahilde gazinomuz vardı. Akşamları orada böyle bazen şeyler oluyordu.
Ha.
Bizim gitmemize izin yoktu gerçi.
Bizim gitmemize izin yoktu.
Askeriyede miydiniz acaba siz?
İbrahim Tatlıses.
Hayır.
<laughs>
İbrahim Tatlıses bilardo oynuyordu. Bunu anlatmıştım.
Gazinoydu bildiğin yani böyle ve yani bazen müzik oluyordu bazı geceler falan ama genelde büyüklerin toplandığı.
Hı hı.
Gazino dediğin bu sahildeki işte büfe gibi yeme içme yeri.
Evet ama çocuklar gidemiyordu akşam yani.
Tabii anladım.
Çok hoş değildi.
Akşam evet ama İbrahim Tatlıses bilardo oynuyordu mesela.
He.
Evet.
Evet.
Emrah da bizim sitedeydi.
Allah Allah.
Türkiye'nin değerleri bizim siteden çıktı. Albayraklar Tatil Köyü.
Aynen.
Şu ana kadar gittiğiniz en güzel yaz tatilinizi hatırlıyor musunuz? Böyle tavsiye edebileceğiniz arkadaşlar yazın burası gizli bir cevherdir bakın buraya gidin falan.
Ben hemen çok yeni olduğu için hatırlıyorum. Bu sene gittiğimiz yoga tatili Rize çok güzeldi <laughs> yani yazın gidilecek.
Evet, ben de yani e, Bodrum'a, Çeşme'ye,
He, neydi? Hay Haymana mı?
Rize.
Adı vardı. He, Hakkari, he.
Hakoni, Hakoni House'a gitmiştik. Hani ben de orada şey diye düşündüm. Bodrum'a, Çeşme'ye gideceğime her sene yazın gelirim. Buradaki böyle şeylere, e, soğuk buz gibi şelalelere girerim.
Aa, çok iyiydi ya gerçekten.
Evet evet. Vallahi yapanlar var.
Mis gibi yemek yerim. Doğanın içinde yürüyüşümü yaparım, yogamı yaparım.
Yoga mı yaparım?
Ben şeyi tavsiye ediyorum ya. Kesinlikle Atina'ya gidilebilir bence. Aa, çok daha ucuz.
Ay, ben de onu çok
Evet.
Çok daha ucuz.
tavsiye ediyorum ama ben hayat çok Atina çok sıcaktı Nursena.
Türkleri seviyorlar.
Bence de Atina olabilir.
Gerçekten Bali'ye gidilebilir. Ben böyle düşünüyorum. Yaz kış fark etmiyor artık. Çünkü sadece işte uçak bileti pahalı. Ondan sonrası çok ucuz.
Orası evet. Bak Temmuz Ağustos'ta gidilecek tek yer var yani. Çeşme. Başka yer ben tanımıyorum yani.
Sı.
Ben hiç gitmedim Çeşme, Çeşme Temmuz Ağustos'ta ya.
Beraber gitmiştik bir defa.
O zaman gittiğinizde Çeşme'ydi.
Çeşme güzeldi Nursena. Biz gittik ki dünya parasını verdik.
Çeşme çok güzel ama ben şeyi diyorum, Çeşme'nin esintisi çok güzel de keşke bu kadar kötü işletmeler yani.
Esintisi güzel yani. Ya tabii canım ya.
Keşke bu kadar pahalı olmasa ya.
Amele amele.
Evet.
Ya işte büyük ihtimalle zamanla gidecek o amellik.
Yani zaten zar zor böyle e, parasını denkleştirip giden insanlar için bir de böyle biz sana arkadan balyozla vuralım
Bir defa
Tabii tabii.
demek falan.
sen bu sahile girmek için önce bin liranı bir koy bakayım önüme, var mı bin
Evet yani.
Abi ne bin lirası sen
liram?
Evet.
E bin lira değildir şimdi.
diyor yok işte bilmem ne misin, takipçin mi var, sen kimsin?
Takipçi mi var diye sorular
Evet ya.
Yeterince şey misin?
varmış ya.
Takipçi sayına göre girebiliyorsun denize falan.
Ee, abi yok.
Çok garip bir şey yani.
Ama mesela benim en sevdiğim tatillerden bir tanesi de yazın böyle annemlerin evinde. Tabii Kıvancı'nın da dediği gibi yazlı olan insanlar özel oldu artık. Hani onlardan kardeş gitmiyorsan ben gideyim şeklinde insanlar da sorabiliyor.
He, doğru.
<laughs> Ben annemle babamla orada bu soruya maruz kalma.
Benim hiç tahammül edebileceğim bir şey değil mesela. Biri bana gelip evet ben gideyim mi sen gitmiyorsan derse bile yazlığıma hayatta gidemezsin derim.
Olur git de. Ben mesela böyle yapıyorum. Olur git. Hadi git.
Ben demem abi.
Abi nasıl gidecek zaten? Bu kadar.
Bu çok büyük bir probleme
Olur git de gidiliyor mu?
O orada kalıyor büyük ihtimalle.
Hayır bu daha sonra çok büyük bir probleme dönüşmemiş miydi? Gidiyorlar kalıyorlarmış da çıkmıyorlarmış evlerinden.
Kimler?
Yazlıkçılar tabii yaz...
Yazlıkçılar.
Geçen sene yazlıkla ilgili böyle haberler çıkmıştı. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet evet.
Hayır, e, işte davet ediyorlar.
Ama tanıdık.
Tanıdık mesela davet ediyor.
He.
Gelin kalın hani şeyde bizim yazlığımızda gidiyor. Çıkmıyor abi. Tatil bitmiyor.
Git de diyemiyor.
Git de diyemiyor misafir olduğu için.
Allah Allah. Ha, hala misafir statüsünde.
Uzatıyor yani kalıyor.
Yani bilmiyorum.
Haberlere çıktı ya haberlere.
Çok ilginç.
O şey mi ya? Yüzsüzlük.
Yüzsüzlük yani.
Evet yani o artık misafirlikten.
Ama şimdi o kişiye de sorsan <laughs> yani git de diyememek de ne bileyim ya mesela iki ay kalmış falan böyle.
Git demedi. O da öyle diyor. Git derdi diye düşündüm.
Yani kendimi öldüreceğime, kendimi orada öldüreceğime git derim ben.
<laughs> Ben giderim abi.
Ben de giderim.
<laughs> Bırakırım ben giderim.
Abi vallahi gider misin?
Ama işte onu da kendine yediremiyorsun.
O da onu istiyor ama zaten sen git istiyor.
Belki de evet.
İstediğini vermemek için bütün yaz orada birlikte yaşayacaksınız.
Abi ya sinir hastası olacaksınız beraber ya da bir gece mesela gideceksin kulağına git diye fısıldayacaksın.
Yana...
Evet.
<laughs>
Böyle tepeden gelen bir emir gibi.
Olabilir.
Git falan.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim, korkutacağım.
Gidin gidin. Ya da ben fare falan atarım üstüne.
Aynen.
Vallahi kafam atarsa.
Topuğuna sıkabilirsin en son artık hani hiçbir şey olmuyorsa.
Öyle bir şey olamaz. Gaspçılık bu. Çok zor.
Yani evet, misafirliğin zaten yani aşırı kısası makbul bence.
Mesela ben bir...
Bence dışarıda olanı makbul abi.
<laughs> Dışarıda.
Herkes özgürce kaybolabilecek yani. Ben gidiyorum abi. <laughs>
Bir arkadaşım yazlığına çağırmış olsa bile atıyorum e, başkasında kalmak benim için bazen şey olabiliyor böyle. Geriliyorum yani.
Ben de
Hani
Ha, çok yakın olacaksın.
yapamıyorum.
Hani öyle bir şeyin olmayacak.
ya çok yakın olacağım, evet.
Düşünmeyeceksin. O böyle düşünür mü falan.
Evet, evet.
O zaman başka.
Hani şimdi hep bir şey oluyor ya orada. E şimdi ne yap bir şey yapmamız lazım şimdi. Bir aktivite yapalım, bir şey yapalım falan gibi.
Ha yok, bende hiç olmuyor.
Evet.
Sonra ben istiyorum ki ya, yazın öyle bir şey mi olduğunda abi ben kafama göre o an aktivitemi yapmak istiyorsam yapayım da plan programa sokma beni kardeşim noktasında. Bir de hep bir böyle yardım etmek gereği hissediyorum ben.
Neye yardım etmek?
Kahvaltı mesela olacak ya.
Ha.
Hadi beraber.
Evet evet.
Yemeği beraber. Ya aslında tatilde hiçbir şey yapmak istemezsin ya.
Ama öyle oluyor işte. O zaman tatil köyüne gideceksin.
Ya işte aynen öyle yapacaksın abi.
Aynen, aynen işte.
Ev kiralamalar, Airbnb'ler hep bunlar aynı kapı.
Aslında demin bu soruyu sormaya çalışmıştım size de. Yani tatil anlayışınız nasıl aslında? Yaz tatili anlayışınız nasıl?
Yatış.
Mesela böyle şey gibi mi?
Hmm, yatış abi.
Bir tane ev kiraladık arkadaşlarla gittik.
O da güzel.
Oo gibi mi?
Ha, o da güzel ama kısa süreli yani. Bir de mesela evet dediğin gibi mesela o dört beş gün olabilir. Hani o evde yapılacak işlere toparlama bilmem ne orada okey olabilirim. Ama tabii böyle çok yorulduysam tatil köyü tercih ederim. Abi ne güzel ayrı odam var. <laughs> Yani harika.
Evet abi yemeği var, şusu var, busu var.
Ben her zaman tatil köyü tercih ederim abi.
Ben de yani.
Evet. Sadece oradan çıkmak çok zor oluyor.
Çıkmayacağım.
Çıkma abi.
Çıkmayacağım.
Çıkmayacağım. Bir de kültür tatili ayarla mesela.
O ayrı.
O ayrı. Bir de deniz tatili ayarla.
Evet.
Orada da böyle malak gibi.
Tabii kım kımıldamayacaksın abi orada yani.
Yani seni böyle sürüneceksin artık. O kadar kımıldamayacaksın.
Şey de olabilir mesela.
Bence de ihtiyaç yani, o ihtiyaç.
Bu Çeşme'de hani böyle butik oteller falan filan oluyor. Eğer ucuz olsaydı mesela. Onlarda ne oluyor? Yatma ve sabah kahvaltısı dahil oluyor.
Bir de muhabbet.
Ha.
Ha, muhabbet oluyor.
A, A, plus.
<laughs> Aynen çalışanlarla.
Ha, bir de ama mutfağa da girmiyorsun sonuçta, sipariş veriyorsun, geliyorlar vesaire ama onun da işte plaja gideceksin. Zaten plaja o kadar para veriyorsun. Öyle yapacağına git tatil köyünde.
Evet abi ekstra ekstra. Ben onu düşünüyorum. Böyle Rus gibi abi ee, gideceğiz.
Evet.
İşte yemek nerede?
Lokma ve vodka.
<laughs> Aynen.
<laughs> Anladın mı?
Vodka nerede? Yemek nerede?
Evet.
<laughs> Oda toplanmamış falan.
Anladın mı? Böyle böyle.
Toplanmamış abi o da.
<laughs>
Tek dertlerim bunlar yani.
Böyle. Evet.
Evet, çok güzel.
Böyle yani hiç muhatap olmak istemiyorum
Böyle.
Biz tatile geldik abi.
bazen.
Mesela bir şey anlatıyorsun. Hı, havlu kalmamış.
Hiç anlamayacağım.
Hı.
Evet.
Aynen aynen.
Havlu kalmamış diye olay çıkaracağım. Havlu nasıl falan.
Evet evet. Hiç yani muhatap olunacak bir insan değilim. İmajını baştan vereceğim böyle.
Asla değil. Evet, evet.
Ha, o butik otel sahibi de anlayacak.
Sertim, ayıyım, öküzüm, bencilim abi.
Tabii.
Saner'cim sana tekrar teşekkür ediyoruz.
Sen söyle.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Katıldığın için.
Her hafta, iki hafta üst üste teşekkür ettik Saner'e.
Vallahi benim için de çok büyük mutluluk oldu.
Ee, bir hediyemiz var mı Saner'e vereceğimiz?
Evet. Ben hemen getireyim.
Var mı? Ee, programın konuklarına özel bir hediyemiz oluyor.
Ne kadar naziksiniz ya.
Seninle beraber başlıyor geleneksel.
İnşallah benim açtığım bu yolun devamını Tarkanlar, Değil.
Evet Taner, teşekkür ediyoruz sana.
Dizideki değil.
Bu yıllar önce senin biraz dağılmış ama.
Aa, teşekkür ederim. Olsun, onu Mando da attı. Teşekkür ederim bu güzel hediye için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi gerçekten eee, seni aramızda görmek.
Bir mukabele, bir mukabele.
Yine bekleriz.
Evet.
Çok sağ olun. Başarılar diliyorum. Başarının anahtarı neydi? Devamlılık. Size o yüzden devamlılık diliyorum başarılardan önce.
<laughs> Teşekkür ederiz. Devamlılık.
Hadi bakalım
Bir dakika,
Görüşmek üzere.
kapatın.
benim son bir notum var. Şuraya yazayım hemen.